Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi geldik ikinci diğer konumuza, Bank of America. Peki o neler yaptı otuz Nisan tarihinde, gelin birlikte inceleyelim. Şimdi yaptığımız güncelleme sonucunda Bank of America'nın en çok otuz Nisan Salı gününde aldığı şirketler karşınızda. Bunlar Ford, BİM, Tofaş, Türk Traktör, Yapı Kredi, Arçelik, Pegasus, Efes, Koç, Egen, Akbank, Limak, Burçelik, Türkiye Sigorta, Migros, Aksa, Garanti, Tab Gıda, Doğuş, Ülker, Türk Telekom gibi şirketler BOFA'nın en çok salı gününde alımlar ile kapattığı ilk yirmi beş şirket oldu bilginize. Burada Bank of America bir şirketi ne kadar almış gün içinde, ne kadar mal satmış, net ne yapmış, maliyeti ne olmuş, kar zararı ne olmuş, her şeyi tek tek buradan görebilirsiniz. Detayları buradan inceleyebilirsiniz. Her türlü veri burada çünkü yazılı. Ee, şöyle aktarmaya çalışıyorum. BOFA'nın biliyorsunuz ki piyasadaki ağırlığı çok yüksek. Çok yoğun işlemler yapmakta. BOFA alıyorsa piyasa toparlıyor. BOFA satıyorsa, baskılıyorsa da piyasa biliyorsunuz ki aşağı doğru inmeye devam ediyor. Birçok kez son dönemlerde BOFA rallisi bile gördük biliyorsunuz ki biz. BOFA ve H S B C'nin yapmış olduğu işlemlerin etkisiyle borsanın çok ciddi hareketlendiğine bile şahitlik ettik. Yani piyasada kısa bir rally bile yaratacak, günübirlik bile hareketlerde bir saatte bile istediği her şeyi yapacak potansiyele sahip biliyorsunuz ki. Şimdi e, paradan dolayı bu böyle. Yani BOFA, Bank of America'nın adını değiştirin, başka bir şey koyun. Yani parayı verdiğiniz sürece, para olduğu sürece siz de işlem yapmaya devam edersiniz. İşte görüyorsunuz bugün tek başına zaten bakın Türk Hava Yolları'nda beş yüz kırk altı milyon T L değerinde mal sattı. Erdemir, Şişe, Sabancı, Adel, Petkim, Kozaltın, Tav, Aselsan, Emlak Konut, Halkbank, Kardemir, Zoren, Global Yatırım, Astor, Isuzu, İşçi, Tüpraş, Alves, Gold, Koza Anadolu gibi şirketler Bank of America'nın bugün otuz Nisan Salı gününde en çok sattığı ilk yirmi şirket oldu bilginize. Listemiz devam ediyor. BOFA'nın en çok satmış olduğu yüz şirketi birlikte görmekteyiz. yüzden sonrasının listemiz devam ediyor. Bank of America'nın en çok satmış olduğu yüz yirmi beş şirket. yüz yirmi beşten sonrasını devam ediyorum. En çok çıkışın yaşandığı yüz elli.
yüz elliden sonrasını listeye devam ettirmekteyim. İlk yüz yetmiş beş ve sayfayı son kez devam ettirirsek eğer en çok sattığı iki yüz şirketin görüntüsü bu şekildeydi bilginize. Peki en çok hangi şirketlerde kar elde ederek kapattı? Tam tersine hangi şirketten zarar elde etti diye baktığımızda bu şekilde bir görüntü vardı BOFA'nın işlemlerinde bilginize. Şimdi geldik H S B C'nin yapmış olduğu işlemlere. Hem sayfayı şöyle bir güncelleyelim. Yaptığımız güncellemeyle otuz Nisan Salı gününde en çok alım yapan kurum H S B C oldu. bir nokta dokuz milyarlık mal alışı yaptığını görmekteyiz. Ee, tacirler T E P satış yaptı. Çok yüklü bir şekilde H S B C ünlü Ak Yatırım aldı diye söyleyelim. H S B C'nin en çok aldığı şirketler ise Türk Hava Yolları, Koç, Yapı Kredi, Pegasus, Akbank, Erdemir, Tüpraş, Bim, Tekfen, Ford olmuş. Hani bilginize bunu da ifade edelim. İkinci diğer alım yapan kurum Ünlü. Üçüncü kurum Ak Yatırım. Dördüncü kurum Deniz Yatırım. Beşinci kurum Bulls. Altı İş Yatırım. Yedi Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler. Sekiz Burgan. Dokuz Halk. On ise Alnus Yatırım. Bunlar alım farkıyla otuz Nisan günü kapatan kurumlar olurken kim sattı peki diye bakalım. En çok satışı ve çıkışı yapan kurum ise incelendiğinde dokuz yüz elli milyonluk ekside tacirler. İkinci sırada T E P Yatırım, üç Info Yatırım, dört Bank of America, beş A bir Capital, altı Yatırım Finansman, yedi Ziraat Yatırım Menkul Değerler, sekiz Ata, dokuz Q N B, on ise Garanti Yatırım olduğunu görmekteyiz. Bilginize diye ifade edebiliriz. Bunlar da en çok satışı ve çıkışı yapan kurumlar olduğunu aktaralım. Evet, birlikteydik. Yine sabah, öğlen ve akşam olmak üzere günde üç kez piyasanın nabzını tutmaya bugün de devam ettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, E, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul'un yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasada beklenen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle, farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız, e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.